Merhaba dostlar, ben İsmail. Bugün Altay Spor Tesislerindeyim. 10 kilometre koştum. Neden mi koştum? Çünkü sağlıklı bir yaşam için spor yapmak şart bilindiği gibi. Bedenimize yatırım yapmalıyız. Bunu yapmadığımız sürece hayatımızın diğer alanlarında gerçek anlamda özgür olamayız. Ama sadece bedenen değil, hayatın bize sunduğu en önemli özgürlüklerden biri de finansal özgürlük. Yani hayatımızı nasıl harcayacağınıza, nerede harcayacağınıza, hangi hayalleri gerçekleştirdiğinize siz karar verebilmek. Spor yaparken disipline ihtiyacımız var. Her gün biraz daha istikrarlı çalışarak mesafe kat ediyoruz. İşte finansal özgürlük de aynı şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bir anda olmuyor. Küçük tasarruflarla başlıyor, doğru yatırımlarla büyüyor. Sabır ve istikrarla da bizi hayallerimize taşıyor. Ben Finansal Özgürlük kanalında işte bu yolculuğu anlatıyorum. Nasıl bütçe yapılır, nasıl tasarruf edilir, hangi yatırım araçlarıyla birikim değerlenir. Borsadan kriptoya, emlaktan arazi yatırımlarına kadar birçok konuda kendi deneyimlerimi ve tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Çünkü sağlıklı bir yaşam için nasıl spor yapmanız gerekiyorsa finansal özgürlük için de finansal okuryazarlığımızı geliştirmemiz şart arkadaşlar. Bedeni güçlü olmayan bir uzun mesafe koşamaz. Finansal bilgisi olmayan biri de uzun vadede özgürlüğe maalesef ulaşamaz. O yüzden sizden ricam hem sağlığınıza hem de geleceğinize yatırım yapın. Spor yapın, sağlıklı kalın. Çünkü yani aynı zamanda finansal özgürlük yolunda öğrenmeye, disiplinli olmaya devam edin. Eğer bu yolculukta bana katılmak istersen kanalıma abone ol. Videomu beğenmeyi unutma. Ve unutmayın dostlar, sağlıklı olmadan özgürlük olmaz. Finansal özgürlük de sağlıklı bir yaşam da istikrar ister. Sabır ve disiplin ister. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İzmir'den selamlar.